Bu işin finali böyle.
Biz Kartal'la devam o zaman.
O Kartal Spor mu?
<laughs> Yok, Kartal SLX.
O zaman SLX devam.
Peki, çok sağ olasın.
O zaman tamponlardan basalta doğru.
Vallahi.
UEFA'da 255. sırada. 5 pas üst üste bir kere yapabildiler ve sen bu takımdan oley yedin, oley. Oley yedin ya. Ya utan, yerin dibine gir. Sen nasıl Fenerlisin Aykut Kocaman ya?
Geleceğim.
Olmaz.
Geleceğim.
Olmaz.
Geleceğim.
Olmaz.
Ama lütfen geleyim ya.
Olmaz ya.
Ne alır abla.
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Sizlerle ilgili bir şeyler söylendiği zaman ta aileme varıncaya kadar her şeyi kurcalayan.
Ya.
Bağırma lan milletin içinde. Bien perro. Bien perro.
Altında Volkswagen GTE. Herkesi getirdim göte e. Tertemiz BP. Selamlar SNTP. Kolumda
İşte bu be! İşte bu!
Sonunda rahat ettin mi annem?
Yok anne, rahat.
Annem rahat ettin mi?
Teyze, teyze.
Abi kalkın gidin Allah'ını seversen, çok rahatsız ettiniz siz beni ya. Ya bir kalk git babacığım ya, ne konuşuyorsun kalkın ya. Ya kalkın gidin be.
Kez pantolonlarımı ayıklıyorum. Önden gidiyor. Küçük geliyor, o yüzden gidiyor. Biri gidiyor, biri kalıyor. Artık vedalaşma vaktimiz geldi. Elimdeki tek beyaz pantolon ama artık gidiyor. Gidiyor.
Aşkım deme bana.
Hayatım küs müyüz?
Hayatım deme bana.
Ya kardelen yapma lütfen olur.
Vay be, şimdi de kardelen olduk ha.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ha. Ne istiyor bu ya? Ulan madem böyle bir şey yapacaksın. Ulan bizi ne uğraştırıyorsun? Lan bizi ne uğraştırıyorsun? Ulan!
Bir fotoğraf çek ve TikTok sana hangi şarkı
Şimdi iki ihtimal var. Ya bu psikiyatrik bir durum. Bu adamı yakalayıp bir tıbbi muayeneden geçirmek lazım ve tedavi olması lazım.